Herkese bakalım videosu var.
Merhaba arkadaşlar.
Ay şimdi tabii tekrardan gidiyoruz.
Arkadaşlar size bir çekiliş yapacağız. Bir tane elime de boş bir savaşçı hesabımız var. Onu isteyen birine vereceğiz ve biz de oynama fırsatı kazanacak arkadaşlar.
Ayrıca özellikle videoyu isteyenler yoruma abi istedim yazsın. Çekişatı kanala abone olmak, video like atmak, yorum yapmak arkadaşlar.
Yorumlara katılıyorum yazmak. Katılıyorum.
Katıldım bir kişiye arkadaşlar vereceğiz arkadaşlar.
Ya bir tane yaycı var, bir tane savaşçım var. Ben kalktım arkadaşlar. Bizimle oynama fırsatını kazanabilirsiniz.
Kadınlar arkadaşları Instagram'dan açıklıyoruz. Değil mi kanka? Açıklıyoruz abicim.
Evet. Şimdi Emircan'a davet attım.
Şimdi sıra arkadaşlar. Bu arada hesabı size göstereceğim.
Kabul et. Benim hesabımı göstersene arkadaşlar.
Hesabını göstereceğim göstereyim arkadaşlar. Ben şöyle bir giriyoruz arkadaşlar.
Bayağı güçlü.
Arkadaşlar bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle hızlıca size gösteriyorum.
Yani hemen hemen aynıyız. G P'lerim bile aynı. Emircan G P'si bile yapmış.
Evet, hesap yeni olduğu için biraz kısa hesap yeni yani. Mecburen düşük olacak. Şu, şu, şunu kapatıyorum. Bununla işimiz yok zaten. Verdim hazır ya.
Başladım arkadaşlar. Yarar kullandın mı? Kullanmadın değil mi yarar?
Açık kaldı o ya. Onu kapatmayı unuttum. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar bu biraz zor. elli beşlik bu, ellilik değil bu arada. Ona göre yani.
Arkadaşlar.
Sihirli ejder yuvası.
Bu arada like olana kadar ki çekici katılmayı arkadaşlar.
Zemine bot diyor arkadaşlar ona göre. Yani çekilişe katılmak istiyorsanız hesabını şöyle göster arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çekici onu ya, çekici onu ya, çekilişe çekici onu ne?
Yeşil bir hesabını bilgilerden göster. Bu arkadaşlara.
Tamam götürün kankam. Burada gel, katılmayı unutmayın, katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Göster bilgilerden, savaş var, geç buraya.
Arkadaşlar katılmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar katılmayı unutmayın.
Yeşil bereli hesabı arkadaşlar göster.
Şöyle size hesabı göstereyim. Bu hesap arkadaşlar, şu şu hesabı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim, bekleyin.
Arkadaşlar çok gelişmeye açık hesap içinde on sekiz bin tane madalyası var.
Aa, bu hesap arkadaşlar.
Ve zaten içinde bineceğim arkadaşlar.
Yani gelişmeye çok açık. İçinde her şey var. Bir resim alsam bir, bir yıldız mavi.
Arkadaşlar isteyen olursa yorumlara yazabilirler. Bizden isteyenler olursa yorumlara yazabilirler.
Şu an hesap bende arkadaşlar. Ben Yusuf ben, ben de hesap.
Arkadaşlar şimdi bu çekeceğiz. sekiz kadar kişiye bu hesabı vereceğiz arkadaşlar.
Şu an veren hesap bende. Devam ediyorum.
Arkadaşlar sonra ben kanka birindeyiz bu hesabı.
Tamam hadi gel. Devam edelim.
Arkadaşlar gel bakalım.
Vereceğiz yani arkadaşlar ona göre.
Oradaki kanal için yorumlara katılıyorsunuz arkadaşlar.
Yok ki beni yeterli. Evet.
Arkadaşlar yoruma katılıyorsunuz, kazanma dediğiniz yüksek arkadaşlar.
Yine yorumlara yine yine yorumlara yine öyle iğrenç iğrenç yorumlar geliyor. Lütfen.
O tarz arkadaşlar yazmıyoruz. O tarz arkadaşlar cevaplamıyoruz.
Cevaplıyoruz da yani yapmayın yani.
Açıkçası yoruma katılıyorum ve ee, oyun açacağız lazım.
Hocam şu an dikkatli oynamamız lazım hocam. Hocam.
Abi bu like atın, like atın ne hesabı.
Oo! Defans sağlık yaptı. Kritik maksat. Yemedi be. Ben de vuramadım.
Arkadaşlar D C gelin, o D C gelin, arkadaşlar D C gelin. D C gelin, bu D C gelin, D C gelin beyler, D C gelin.
Max yapıyorum ben. Aa yüzde yüz hızlanma yaptı. Şu an çok hızlı abi. Oho!
Abi biz senin için mesela bir, bir şey yaşamak, mesela bir kişi yaşayacağız, kim benim kanka bilmiyorum.
Bakalım çıkacak. Bence iyi yaptık ya değil mi? Boşta kaldı hemen. Değil mi Emircan?
Arkadaşlar, arkadaşlar takipçilerimi, takipçilerimizi edelim, takipçilerimi ya.
Onları da ben aldım biliyor musun? Söylesene.
Arkadaşlar bu Yusuf açık abi, Yusuf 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 açık, ben de hesap, Yusuf arkadaşlar.
Kanka ikinci boss biraz sıkıntı ona göre. Sen can, can, ikinci boss ikinci boss biraz sıkıntı cana cana biraz iyi bas tamam mı?
Ne? Bu arada hesap bir kişi yaşayacak, kim acaba bilmiyorum arkadaşlar, bir kişi yaşayacak arkadaşlar.
Yani ha, yani
Bu arada bir kişiden bir alsın arkadaşlar.
Yani aslında ben kullanacaktım onu da ne bileyim ben de. Ben kullanacaktım da öyle değil.
Normalde ben kaçtım da sen bir kaybettim arkadaşlar.
Yok ben ben. İkimiz kullanacaktım.
Yusuf kaybetti arkadaşlar. Normalde sen bir kaybettim. Biz sokak çıkıyorsa sen bir kaybettim arkadaşlar.
Ya oğlum güçlü bir hesap yani. Fashion'ları var, her şeyi var.
Herkesin hesabını size yorumda benim biz isteğimizin gönderelim arkadaşlar. Çık katılmıyorsun yeterli arkadaşlar.
Ya Şevket, niye kardeşim yine Vedat'la uğraştın ya? Allah Allah, yok burada o.
Yok karşımıza, yok karşımıza istiyorsan Allah'ın kötü çocuğu.
<laughs> Abi tokmakla yere vurdu oğlum. Allah Allah.
Ne alaka amına koyayım, ne alaka lan, ne alaka lan?
Kanka totemimi açtım. İyi bombam.
Ne alaka oğlum, takılıyor bu, ne alaka amına koyayım?
Kanka kaç bombam var. Sen biriye kalkma.
Tamam.
Sen saldır saldır. Sen can basacaksın. Can takviyesi. Bak geliyor bak. Aa arkada biraz. Aha bak canına. Hemen can bas. Bundan bahsediyorsun işte. Bunu yapıyor. Diğer ikinci canı var. Bir tane daha var ya. O yanında he. Sen beni ayakta tut yeter. Sen takviyeyle ben bunu alacağım. Ben de.
Tamam.
Seni alamam. O ne lan? Git Feride. Kalkan aç. Kalkan aç diye vuramam. Devam et cana. Her can çıktığında can bas sen. Sen kendi bas. Okey. Ay.
Kasan başı kanka, sen başlıyorsun şu an.
Yapacağımı biliyorum ben. Tamam. İyi yedi. Çok iyi vurdu.
Yendik.
Diğer boss da çok zor.
Arkadaşlar birinci tane bu arada hesap isteyenler katılıyor arkadaşlar.
Ya ne tokmağı ya. Allah Allah.
Ne takma kardeşim ya.
<laughs> Abi mobilyada işe başladım. Bunlar mobilya kesmiyor ki abi diyor. Ne?
Ne alaka oğlum?
Abi mobilyada işe başladım. Ağaç kesmiyor. Hani ağaç kesmiyor. Ben bana öyle dedi sen. Kim dedi sana ya?
Yalan. Yalan.
Kim dedi sana onu?
Kim diyorsun sana?
Ya Şevket dedi ya.
Ya çok abi.
Ya tövbe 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 ya. Gel lan buraya.
Ay ağacına tüküreyim ya. Tövbe ya.
Hadi tüküreyim ya.
Ne ağaçmış arkadaş ya.
Ne aşk acı bok keser ya.
Diğer şeyde sen de seri kalkacaksın. Oo. Seni arkaya alacağım. Bekle.
Niye?
Çok güzel. Arka sıra. Sen cam basacaksın. Cancı olacaksın ya. Bir tane bir de bir tane şey lazım. Biraz daha kişi olsa arkadaş.
Ha.
Bir yaycıyı da verebiliriz. Savaşçı değil. Yaycıyı da verebiliriz.
Arka bir şey arkadaşlar savaşçı sen vereceğiz.
İsterseniz yaycıyı vereyim arkadaşlar. Savaşçı bende kalır yani. Kasmayacağım.
Arkası göre, arkası göre, arkası göre, arkası göre.
Yaycı da güzel. Aa, oynadım az önce. Allah ne?
Arkası da güzel, arkası da güzel, arkadaşlar da sıkıntı yok arkadaşlar.
Kanka benim yetmiş K almam lazım. Bence.
Benim sıkıntı yok, benim sıkıntı yok, arkadaşlar, benim sıkıntı yok.
kırk dokuz K ile bu iş yürümez kardeşim ya. yetmiş K vursana. Hop. Ya kırk yedi K ne ya? Oo, altı bin kanama. Bak bunda kanaması var. Dirileneyim. Hemen canı yükle. Dirileneyim canı yükle. altı bin kanama geldi. Güzel. Diğer canavar. Bak Max'a geçiyor. Oo kırdı. Nasıl kırıyor ya? Ay yes. Oo Max'ını yemedi.
Canım çok az, canım çok az.
Max'ı geçti. Vuracağım vur şuna. Kanama atacağım bu. Heh.
Arkadaşlar burada savaşçı ve öğrenciler diyoruz.
Kabus kabus değil abi bu.
Oğlum bir de video konuşuyorum. Arkadaşlar e, savaşçı ve öğrenciler veririz arkadaşlar size be. Hangisi seçeceğiz arkadaşlar?
Yani arkadaşlar dediğim gibi.
Kanka ee, bir tane maç açayım mı?
Kanka yok ya.
Arkadaşlar çekici duyucular geldi güzel vay vay vay. Kanka son bir şey var mı kanka? Yusuf.
Hı.
Son bir şey var mı kanka? Kapatacağım ona göre.
Anlamadım.
Son son bir şey var mı?
He?
Son son istiyorum çekilişle alakalı.
Videoyla alakalı mı?
Çekiliş çekiliş. Yapacağız ya.
He, savaşçı mı?
Ha, çekiliş yapacağız ya.
Onunla alakalı açıklamada yazacak arkadaşlar Emircan.
Hadi görüşürüz, bay bay.